Esen Güzel'le Güzel Hayat YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel Hayat kanalımda sizlere bu hafta kadınların ne istediğini anlatmaya çalışacağım. Evet, kadınları tavlamanın yolları neler? Sakın ayrıştırdın bizi diye düşünmeyin. Haftaya da erkekler ne ister? Bu konuda bilgiler aktaracağım. Araştırmalar, genellemeler, pek çok şey paylaşacağız. Sizler benim söylediklerimi düşünüp kendi bilgi süzgecinizden geçirdikten sonra doğru veya yanlış olduğuna karar verirsiniz. Sonrasında uygulamak size kalmış. Öncelikle kanalımı sürekli takip ettiğiniz, arkadaşlarınıza önerdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Özel ayrıcalıklardan faydalanmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın diye hatırlattıktan sonra kadınların erkeklerden ne istediğine, ne beklediğine geçebiliriz. En önemlisi kadın aşk ister. Sevilmek ister, sevildiğini bilmek ister. Şimdi pek çok kişi sen ne yaptın? Aşk en çok evliliğin 3. yılına kadar sürer diyebilir. Ben bunu çok duyuyorum. Evlilik aşkı öldürüyor gibi bir düşünce oluşmuş. Ne zaman böyle bir araştırma yapılmış, nereden gelmiş hiç bilmiyorum. Ben bunun tam tersini savunuyorum. Sabah eşiniz sizi işe uğurlarken içinizi bir mutluluk kaplıyor mu? Gün içi bir tatlı yaparken bunu da eşim çok sever diye aklınızdan geçiyor mu? Eşiniz hastalandığında içinizde bir sızı olur mu? Yok yere içiniz sıkıldığında acaba eşimin başına bir şey mi geldi diye düşündüğünüz oldu mu? Veya onun başına iyi veya kötü bir şey geldiğinde hiç hissettiniz mi? Hiç beklemediğiniz bir anda eşiniz size bir hediye aldığında bir heyecan duydunuz mu? Eşinizin parfümünü başka birinde duyduğunuzda yüzünüzde minik bir gülümseme belirdi mi? Bunlara benzer hisleriniz varsa daha ne olsun? Siz aşıksınız. Aşkın tarifi görür görmez midenizde uçuşan kelebekler mi? Bu kadar mı? Artık midemde kelebekler uçmuyorsa ben aşık değil miyim? Yani aşkın tarifi bu kadar kısıtlı mı? İsterseniz siz bu konuyu biraz daha düşünün. Ben aklıma gelen birkaç soruyla sizi biraz düşündürmek istedim. Bu soruları siz kendiniz çoğaltabilirsiniz. Kadın sevilmek ve sevildiğini bilmek ister demiştim. Erkekler genellikle zaten biliyor diye düşünür. Bilmek yetmez. Kadınlar bunu duymak ister. Kadın beni seviyor musun sorusunu sormadan duymak ister. Hadi diyelim bu soruyu sordu. Veya evet diye bir cevap duymak istemez. O muhteşem iki kelimeyi duymak ister. Kadın değer verilmek ister, saygı görmek ister. Kadınlar günde 20.000 kelime, erkekler 7.000 kelime kullanıyormuş. Neden? Çünkü kadınlar sesli düşünürler. Çoğu zaman anlatırken aslında sesli düşünüyordur. Siz de dinleyiverin.
Karınız anlatırken siz elinizde telefonla oynarsanız önemsenmediğini düşünür. Size çok önemsiz gelen konu onun için önemli olabilir, dinleyin. Önemsiz de zaten aklınızda kalmayacak. Ama onu dinlediğinizi belli etmelisiniz. Çok önemli diğer bir konu da takdir görmek. İnanın erkekler, siz takdir edilmekten ne kadar hoşlanıyorsanız biz kadınlar da takdir edilmekten o kadar hoşlanıyoruz. Karınız size yemek pişirdiğinde, o yemek güzel olduğunda bunu söylemelisiniz. Zaten daha önce güzel yemek yaptığını söylemiştim diye düşünebilirsiniz. O yemek bu yemek değil. Bu yeni pişti. Yani kadınlar her yemek pişirdiğinde yemeğin güzel olduğunu duymak ister. Bu onu onurlandırır. Tabii yemeğin eksiği fazlası varsa onu da söyleyebilirsiniz. Burada önemli o nokta, gurme modunda her gün yemeğin analizini yapmanızı da tavsiye etmiyorum. Birçok kadından en çok duyduğum şikayet, kocam benim başarılı olmamı istemiyor. Ben de soruyorum neden? Neden istemiyor? Ondan daha başarılı olmamı istemiyor. Olur mu öyle bir şey? İstemez mi hiç? Ey erkekler, size sesleniyorum. Bir konuda eşiniz sizden iyi ise gurur duyun. Eşinizle gurur duymak çok güzel bir duygu ve onu başarılı olduğu konuda destekleyerek takdir edin. Yanlış yaparsa, sonra üzülürse korkuları size hiçbir şey kazandırmaz. Hatta kaybettirir. Eşinizin sizden soğumasını, uzaklaşmasını sağlar. Bir de ayrılan kadınlardan en çok duyduğum şikayetlerden biri de aşağılanma. Eşim beni aşağılıyordu diye anlatıyorlar. Aşağılamak çift taraflı bir bıçak gibidir. Genellikle insanlar kendisinde gördüğü eksikliği karşı tarafa yansıtırlar. Sen de kadın mısın? Kadın ol da çocuğuna bak. Yine elini mi kestin? Çok sakarsın gibi ifadeler. Aman ha, sakın kullanmayın. Mesela eşiniz elini kestiğinde küçücük bir kesik de olsa canın yandı mı diye sorabilirsiniz. Yani kadın ihtimam ister, ona ihtimam gösterdiğinizi belli etmelisiniz. Ayrıca kadınlara karşı dürüst olmalısınız. Tutmayacağınız sözler vermemelisiniz. Mesela cuma akşamı yemeğe gidelim dediyseniz, cuma akşamı çok yorgunum demeyin. Söylediklerinizin arkasında durmalısınız. Ve her kadın kocasına güvenmek ister. Size tavsiyem, güvenilir olun ve güven verin. Karınız çalışıyorsa da çalışmıyorsa da ev işlerinde kendisine yardımcı olmalısınız. En basiti. Akşam yemek yediğiniz, meyve yediğiniz tabağı siz kaldırın. Bunlar çok önemsiz küçük ayrıntılar gibi görünse de boşanmalar esnasında ortalıklara dökülen ayrıntılar olabiliyor. Bir de kadınlar sembolik günlere değer verirler. Doğum günleri, evlilik yıl dönümleri gibi sembolik günlere önem vermelisiniz. Özel günler dışında da eşinize ara ara küçük hediyeler alarak onu şaşırtabilirsiniz.
Kadınlar kişisel hijyene dikkat eden erkeği sever. Erkeğin bakımlı olması kendisine olan saygısını da gösterir. Kadın başına gelen sorunlar karşısında mücadele eden erkeği sever. Kendisine ait kararları olan dik duran erkeği sever. Kendisine ait kararları karısına direten, çok kıskanan erkeği de sevmez. Gün içinde eşinizi sürekli arayıp bıktırmayın. Hele aradığınızda telefonu açar açmaz neredesin diye sakın sormayın. Neredesin sorusu nasılsın sorusunun önüne asla geçmemeli. Birbirinize özgür alanlar bırakmalısınız ve size son söz olarak şunu söylemek isterim. Önce kendinizi, sonra da eşinizi çok sevin. Sevmek çok özel bir duygu. Peşi sıra saygıyı, cesareti, dürüstlüğü, mutluluğu, huzuru getirir. Yürekten sevin ve sevilin. Benim sizlere nacizane tavsiyelerim bu kadar. Haftaya erkeklerin istekleri konusuyla karşınızda oluncaya dek esen ve güzel kalın. Özellikle istediğiniz konular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Anlattıklarımı beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir ve arkadaşlarınıza önerebilirsiniz. Tekrar buluşuncaya dek tüm isteklerinizin, bütünün ve sizin hayrınıza gerçekleşmesini dilerim. Hoşça kalın.